1, 2, 3. Terlik.
Çikolata.
Terlik ve çikolata arasında.
Evet, hazırım.
Ben de hazırım. 1, 2, 3.
Oda.
Market. <laughs> Terliğini giyip markete gidiyorsun.
Ben ev terliği gibi düşündüm.
Tamam, oda market.
Dışarı çıkmayı sevmiyorum.
Oda ve market arasında.
Bence bulacağız.
1, 2, 3.
Cips.
Reyon.
Ne?
Odayla marketin ne alakası var?
Marketten gittim, cips aldım. Odaya geldim. Yedim.
Bir oda ya, içinde reyonlar var.
Marketi ben oda gibi düşünmedim.
<laughs> Cips ve reyon arasında.
Cips ve reyon.
1, 2, 3. Raf.
Patates. Hep marketin böyle spesifik bölgelerinden bile.
Ya reyonda raflar olur. Cips de rafın üstünde olur. <laughs>
Cips patatesten yapılır. Bizim sıkıntımız şu. Birbirimiz gibi düşünmeye çalışmıyoruz. Kendi mantığımız doğrultusunda ilerliyoruz.
Hadi tamam. Patates ve raf arasında. 1, 2, 3.
Manav.
Sandık. Tamam, olacak.
Sandık.
Patates sandığı.
Ha tamam, yakın tutturduk frekansı.
<laughs> Olmayacak.
Olacak.
1, 2, 3.
Soğan.
Avokado. Soğan ve avokado arasında.
Buldum. Kesin bulduk.
Dur düşün.
Hemen hemen.
Dur düşüneceğim.
Aklına ilk gelen.
<laughs> Tamam, biliyordum. 1, 2, 3. Misket limon.
Konuşamadım da sarımsak diyecektim. <laughs> Avokado ikisini de koyuyoruz diye.
Tamam.
Sarımsak da soğana benziyor.
Tamam.
Sarımsak ve limon. Büyüklükten gidiyoruz. Artık birbirimize kopya vermeye başladık.
Sarımsak ve misket limonu arasında ne var ki?
Hadi. 1, 2, Bezelye.
3 mandalina. Bezelye sarımsaktan küçük. Misket limonu büyük. Sarımsak küçük.
<laughs> Ben daha küçülecek diye düşündüm. Biz farklı düşünüyoruz. Oyun iptal. Oyun iptal. Oynamayın.